Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S G K'da adres güncelleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle kullanıcı adı, sistem şifresi, iş yeri şifresi, tüm bunlarla giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra bakın ekranda zaten yer alıyor. Burada e, kullanıcı girişi yapmak için detaylı alanlar yer alıyor. Bunlara hepsine giriş yaptıktan sonra adres bilgileri bölümüne geliyorsunuz. Adres kısmına geldikten sonra adres güncelleme, adres değişiklik işlemini, işlemini S G K sistemi üzerinden kolaylıkla kullanıcı adı bilgilerini girdikten sonra adres bölümüne gelerek kolaylıkla değiştirebilir, e, güncelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.